Selam kızçelerim. Çocuğum okuldan geldi. Bakalım ona hediye yapmış okulda. Arkadaşları. Ben de bilmem ne var. Şimdi sizlerle beraber atacağız. Kemal'ın. Hadi Kemal aç hadi. Çocuğuma ne verdiler okuldan? Ne verdiler nine sana? İgraçki mi? İgraçki. Aç bakayım ne verdiler çocuğuma. Yeni yıl hediyesi açamayısın mı? Dur ben açacağım. Bakalım ne çıktı çocuğuma. Dur ben de yardım edeyim. Çıkaralım onu. Bu ne? Fenerçe. O da senin gibi sarı. Da içinde bonbon var. Dur bakalım. Açacağız dur. Fener çıkmış. Sonra da aç bakalım bu ne? Aç bakayım. Açtık onu. Dur bakalım ne yazmışlar çocuğuma. Aç bakalım onu. Bir ellerinde zor oluyor. Açamadık kardeş.
Nene, bu da hediye yazı Kemal.
Hani bakalım. Kemal yazıyor. Dur bakalım ne yazmışlar çocuğuma. Ama güzel laflar yazmışlar çocuğuma. 2026'da şanslı olsun, okumuş olsun. Erkeğim benim. Dur bakalım burada ne yapmışlar çocuğuma.
Nene.
Dur bakalım.
Bu bana.
Ama bu ne be? Bir sürü kağıda sarmışlar. Bir sürü. Dur bakayım içine. Aman çocuğuma tabak vermişler. Bunu sen mi resim yaptın Kemal? Bu ne? Dur bakalım. Aman çocuğuma kokulu mum koymuşlar. Bir de tabak yapmışlar topraktan. De topraktan. Aa, adı da yazıydı Kemal'ımın. İlk okulundan hediyesi çocuğumun. Kemal bunu sen mi boyadın okulda? Sen mi boyadın bunu? Kemal'ın sevdiği renk sarı olduğuna ve şu anın üstünde de sarı var. Onun en sevdiği renk sarı mavi. Bak onu bu boyamış. Yaprak yapmışlar topraktan. Kemal'ımın ilk hediyesi. Onun içinde ne var Kemal? Aa bunu unuttun yine. Burada bir şey var Kemal. Bunu unuttun. Aç bakayım bunu da.
Aç bakalım ne var onun içinde. Çocuğumun hediyeleri bitmeyi. Hep var aşkımın. Kurabiyeni bakayım. Aa, çocuğuma okulda kurabiye vermişler. Bak, bir sürü hediye. Beğendin mi nine? Beğendin mi söyle. Kemal, Semih konuşsun. Yeni mumla mumu koydum orayı. Süs bu, masa süsü. Çok güzel. Çocuğumun ben bunu saklayacağım. O büyüyene kadar. Onun özel hediyelerini, bahşişlerini benim bütün kızlarımın da öyle, oğlumun da öyle yapacağım. Öyle mi bebeğim? Beğendin mi be Jackie? Beğenmiş Allah'ım. Sarı suratlı çocuğum. Suratım bile kalite bana.